Dünyanın en zengin adamının günlük rutini sizi şok edecek. dört yüz seksen altı milyar dolarlık servete sahip Elon Musk'ın yaşamı hiç düşündüğünüz gibi değil. Her gece sadece altı saat uyuyor. Sabah birde yatar, yedide kalkar. Normal insanlar sekiz saat uyurken o zamanı çalışmaya ayırıyor. Sabah kalktığında ilk yaptığı şey donut yemek. Dünyanın en zengin adamı günün başında şekerli pastayla başlıyor. Haftada seksen ila doksan saat çalışıyor. Eskiden yüz yirmi saat çalışırmış, neredeyse çökmüş. Gününü beş dakikalık dilimlere böler. Her dakika planlanmış, zaman kaybına tahammülü yok. Akşam saat yirmi ikide eve geliyor. Çocuklar uyuduktan sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Anime izliyor. Evangelion ve Death Note favorileri. Sonra viski içip kitap okuyor. dört yüz seksen altı milyar dolarlık serveti var ama günlük rutini şaşırtıcı derecede sıradan. Zenginlik lüks yaşam demek değil, zaman yönetimi ve disiplin demek.